Trabzonspor efsanesinin temel taşını kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Vallahi şaşırdık yani, bugün haberimiz oldu da ondan da yani neden oldu bilmiyoruz yani, o artık onların sorunları artık yani bilmiyoruz ama illaki açıklamaları yapacaktırlar yani. Yani geldikten sonra yaptıkları belli yani, buradan kalkıp da başarısız oldu desek yanlış kelime kullanmış oluruz yani. Yani olur, olabilir yani, niye olmasın ki? Sonuçta yani Trabzonspor taraftarı olarak herkes bugüne kadar memnun kaldı yani. İsterim tabii, niye istemeyeyim ki? Sonuçta onun döneminde biz şampiyon olduk. Yani şampiyon olduktan sonra hocaya da başkana da ister istemez biraz kötü yönetim de olsa biraz tolerans gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ya şampiyon olan takımdan şu anda istifa etmemesi gerekirdi diye düşünüyorum. Bence istifa etmese daha doğru olurdu. Çünkü şampiyonluğu kazandıran kişiydi Trabzon'a. Başarıların devamını diliyorum yine de.
Vallahi Ahmet Ağaoğlu aslında iyi bir yönetim göstermişti. Ama tabii sonralardan teknik direktör doğrultusunda bazı yanlışlar yapmıştır. Şu anda istifa etmesi bence doğru bir karar. Onun adına yani doğru bir karar. Ama tekrar başkan adaylığına gireceğim girmeyecek mi herhangi bir bilgimiz yoktur.
Vallahi ben abi şimdi <laughs> sizden öğrendim, onu takip ediyorum ama vallahi hiç görmedim, şaşırdım ben şimdi açıkçası. Eksisi yok benim gözümde, artısı fazla. Vallahi şaşırdım istifa etmesine, üzüldüm de. İsterim.
Neden?
Yani neden? Çünkü bizim başımıza geldiğinde siz 5 sene sonra dedi şampiyon edeceğim. Geldi şampiyon etti. Abdullah Avcı bir yandan filan takım şampiyon olduk Allah'ın izniyle, 38 sene oldu ama bundan sonra 2-3 senede bir inşallah şampiyonuz. Yani ondan dolayı.
Ben çok şaşırdım. Yediler Ahmet Ağaoğlu'nu bence. 4 sene önce geldiğinde durumumuz ortadaydı. Yaptığı işler ortada. Senelerdir kupa alamayan takıma kupalar aldı. Süper Lig şampiyonluğu geldi. İyi gidiyorduk. Bence Ahmet Ağaoğlu'nu yediler.
Peki tekrar aday olması?
Tabii isteriz. Başka var mı? Bence yok. Onun gibi başkan şu anda yok bence. Gelmez daha.
Şimdi Ağaoğlu başkanımız içinde bir ukde vardı. 200 kere başkanlığa girmek istedi. Bazı nedenle giremedi. En sonunda elini taşın altına koydu. Ben bu Trabzonspor'u şampiyon yapacağım dedi. 30 yıl üstüne Trabzonspor şampiyon yap. Ona ne kadar şey etsek azdır. Şimdi tekrar aday olmaz. Çünkü o delikanlı bir insandır. O 4 sene bana müsaade edin şampiyon yaparım dedi takımı. 4 sene içinde yaptı şampiyonu. 3-4 tane kupa getirdi. Zamanında bıraktı. Yani bundan sonra daha Trabzonspor'a faydalı olacak bir kupaları daha kalmadı. Hepsini topladı, aldı, geldi.